Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte böyle değişik değişik hileleri göstereceğim size. Minecraft'ta siz yapabileceksiniz. Size el sallayayım arkadaşlar. Hoş geldiniz diye. Arkadaşlar, şimdi size videoya geçmeden önce arkadaşlar, abone, videonun altında abone butonu var arkadaşlar. Onu tıklayın ve like atmanız yeterlidir arkadaşlar. Ya, yaptıysanız ben de size güzel bir alkış veriyorum arkadaşlar. Şimdi size hemen burada hilelerimizi göstereyim. Hemen öne alıp geliyorum. Arkadaşlar, öne aldım. Şimdi size göstereyim. Buradan biraz gürültü var. Hemen buradan uzaklaşayım. Şimdi size göstereceğim. Şimdi bakalım. Bakalım. Aa, gel sıfırda olacağız. Game mode S yazalım. Mesela istediğim arkadaşlar, mesela istediğim bir tane elmas istiyorsunuz, bir de zırh yapacaksınız ya da zırh istiyorsunuz. Hemen buraya give yazıyoruz. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ben buraya bir tane şunu yapıyorum. S yapıyorum kendime yani. Diamond yazıyoruz. Diamond yazıyoruz. Ve hemen şöyle yapayım. Tamam. Mesela elmas, mesela blok alabiliyoruz. Mesela istediğiniz bir tane ne alabiliriz? Hel, sen kask istiyorsun. Helmet yazarsak kaç tane istiyorum? Bir tane. İsterseniz yolladığınızda size bir tane elmastan miğfer veriyorum. Miğfere takıyorsunuz. Hemen takıyoruz arkadaşlar. Bir de güzel sağlama oldu. Tamam. Ben bunu çıkartayım. Tamam. Şimdi size başkasını göstereyim. Give yazıyoruz. Şuraya S yazıyoruz. Ve kendimize mesela Ender incisi istiyorsun arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Ender gözü de olabilir. P yapıyorsunuz ve boşluk ise ne kadar istiyorsunuz? Ben mesela 64 tane istiyorum. Lazım bana. Tam 16 16 veriyor. 4 tane 16'lık veriyor. Böyle ışınlanıyoruz. Tamam. Şimdi bakalım başka. Şu ışığı doğruca böyle yapalım.
Tamam, şimdi size mesela yemek istiyorsunuz. Bakalım yemek verecek mi bize? İstediğin şey veriyor. Kod bloğu da veriyor. Bakalım neler var. Böyle kuş tüyü falan veriyor. Ne diyor? Ne istesek? Tane köpek bir tane kurt isteriz ama ben şimdi istemiyorum. Ben şimdi buradan bir tane diye a yo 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 bir tane de bir tane bakalım bir sürü L L Y Tra tra yaptığınızda kaç tane istiyorsun? Bir tane ben alacağım. Ben arkadaşlar bunu hemen size bunu taktırayım. Buraya takılıyor. Şimdi mesela bir yerde uçmak istiyorsun, orada uçabilirsiniz. Ben hemen şuraya ender gözü atalım. Tamam, buraya ışınlandık. Canım da çok az. Tamam. Buraya kadar biraz tüy düşüşü gibi hemen düştük. Bakalım başka şimdi size neler göstereyim. Give yazıyoruz. S yazıyoruz. Kendimize mesela alay alabiliyoruz. Burada tahtalar var. Biz tahta istemiyoruz. Mesela dur bakayım bunlar ne veriyor? Kapılar falan veriyor. Çok değişik şeyler veriyor. Aa, ben diye A Mon yazıyoruz ve boşluk. Mesela ne istesek kendimize bir tane sword yazarsak sword bir tane kılıçtır. Bir tane istesek bir tane verir. 7 bura. Güzel güzel oluyor arkadaşlar. Öbür videoda diğer lerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi size başkalarını da göstereceğim. Tamam, mesela ne alabiliriz? Mesela kabak alamayız. Çok fena konuşuyor ve gürültü olmasın diye biraz uzak gideceğim. Şimdi ben kendime bir tane Give şuraya yazsak S, kendimize bir tane ne yazsak? Mesela gol, bir tane altın, bir tane altın elma alalım. Hop. L yazalım. Mesela iki tane lazım bize. Yersek. Tamam. Şimdi doyduk. Şimdi biraz az vaktimiz kalmış. Arkadaşlar, şimdi size hemen şuradan give yazıyoruz. Hemen buraya S yazıyoruz. Hemen diamond boşluk block yazarsak istenen şey, mesela 200 tane istiyorsunuz. Mesela 200 tane veriyor. Bakalım başka arkadaşlar, envanterimde bir tane daha var. Hemen şunu, ben şunu bir hemen takayım. Çünkü fazla, hemen buraya takayım. Tamam. Böyle oldu. İstediğin şeye veriyor. Hile alarak istediğin şeyi alabiliyorsunuz. İstediğin her şey arkadaşlar. Yumurtalıklar, domuzlar, hepsini veriyor. Siz sadece kodunu yazıyorsun, o kadar. Arkadaşlar, öbür videoda başka başka şeyler öğrenmek istiyorsanız kanalıma bir de kanalıma abone olmanız, like atmanız, bir de bildirimi açmanız lazım. Açarsanız size daha da güzellerini göstereceğim. Siz de istediğiniz şeyi yapabileceksiniz Minecraft'ta. Arkadaşlar, videom bitti. Öbür videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.